Günaydın.
Günaydın Haluk Bey, hoş geldiniz.
Kimse sana teşekkür etmez Haluk. Çünkü sen teşekkür edilecek bir şey yapmazsın. Hatta sen bir şey değil demeyi bile bilmezsin. Anca teşekkür edersin.
İrem. Bu dosyayı benim masamda unutmuşsun.
Ay çok özür dilerim Haluk Bey. Kusura bakmayın ne olur. Benim almam lazımdı, unuttum.
Kızım niye özür diliyorsun?
Ama unuttum, siz buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz. Sizin işiniz değil ki bu. Çok özür dilerim gerçekten.
Niye alt ettin?
Selam İrem.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti?
Vallahi iyi, bayağı ilerlettik.
İyi, süper.
Haluk abi, ha, orada.
Vay fütürist. Gel bakalım. Tolga sen de gel.
Geldim Haluk abi.
Sen de mi fütüristsin?
Evet Haluk Bey.
Ha, kızlar nerede?
Proje yetiştiriyorlar Haluk Bey.
Ha. Şimdi hepiniz beni iyi dinleyin. Kırmızı başlıklı kız sen de. Şimdi hepiniz elinize birer böyle kağıt kalem alacaksınız ve telefonunuzdaki telefon numaralarını oraya yazacaksınız. Şundan dolayı eğer telefonlarınıza bir şey olursa yandınız demektir. Vallahi bizim Tuna'nın hard diski bozuldu, herif perişan oldu. Eskiden bizim böyle fihristlerimiz vardı. Bütün telefon numaralarını oraya yazardık. İhtiyacımız olduğu zaman da böyle bakardık, öyle çevirirdik. Hiçbir şey olmazdı. Taş gibi dururdu. Siz de aynı şeyi yapın yani. Yarın öbür gün bunlara bir şey olursa hani sıkıntı olmasın diye. Niye öyle bön bön bakıyorsunuz? Size çok önemli bir bilgi verdim. Benim fihristimde hala lise arkadaşlarımın numaraları bile duruyor. Yani ne kadar pratik bir şey bu biliyor musunuz? Size çok önemli bir bilgi verdim.
Buna gerek yok Haluk Bey.
Ne demek gerek yok? Ya sildirse?
Silinsin. Bulut teknolojileri var. Orada da tutuyoruz verilerimizi.
Ayrıca dijital veri bankaları da var. Ben rehberimi düzenli aralıklarla oraya kopyalıyorum.
Dilerseniz rehberinizi bilgisayarınıza CSV dosyası olarak da yedekleyebiliyorsunuz.
Ayrıca şu anda bütün GSM operatörleri de rehberleri kopyalıyor. İsterseniz iki farklı seçenekte de flash diske aktarabilirsiniz.
Bence gerek yok. Bulutta sorun olmaz. Ama yine de yapabilirsiniz. Yani içiniz rahat etsin diye.
Teknolojide çözümler tükenmez Haluk Bey. Sadece biraz bilmek yeterli.
Kolay yani abi.
Yani bir teşekkür edeceğinize 1000 tane laf söylediniz. İnsan teşekkür ederdi. Önemli bir bilgi verdim size aslında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.